Kuaför hayatıma bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başladım. Lise mezunuyum. Meslek hayatına ilk başladığım zaman, ilk yıllarda pek, e, benimsemiş değildim. Ama daha sonra, e, gün be gün sevmeye başladım. Mesleğimi en iyi şekilde icra etmek için başta, e, ustam ve meslek arkadaşlarımdan ilham alarak, e, mesleği daha çok, e, geliştirmeye çaba gösteriyorum, göstereceğim de. E, Federasyonun yapmış olduğu yarışmalara katıldım. E, Dünya e, Kuaförler Federasyonu C M C Cat'in Türkiye'nin en iyi kuaförü sen misin yarışmasında erkek saç kesimi ve renklendirmede, e, halk oylamasıyla ilk beşe katıldım. E, Kasım ayının otuzunda, e, Antalya'da yapılan Türkiye'nin en iyi kuaförü sen misin yarışmasında Erzurum'umuzu temsil ederek Türkiye'nin ikincisi olarak Erzurum'umuza bir kupa kazanmış oldum. E, meslek hayatımı, mesleğimi daha çok seviyorum. Daha çok icra edebilmek için, e, meslek, mesleği alanda eğitimlere, e, hiç aralıksız vermeden katılıyorum. E, bunun için gururluyum. Bunun için, e, daha çok, e, sevinçliyim. Mesleğimi daha çok sevmeye başladım. E, benim buradan, e, yeni gençlere, yeni nesile tavsiyelerim, mesleğimiz, e, çok değerli ve altın, e, bilezik tabiri caizse söylenen bir meslektir. E, tavsiye ediyorum, mesleğimizi yapsınlar, yeni gençler, e, gelsinler, yetiştirelim. Daha güzel, e, daha iyi yerlere gelsin. E, tabii ki eğitime karşı değiliz ama eğitimin olmadığı ve eğitimli olarak yapılan bir meslek daha, e, güzel yerlere insanı götürebilir.
Ben sana bir sigara ısmarlayayım.